Hanımefendiler, beyefendiler, nasılsınız, iyi misiniz? Şükür ben de çok iyiyim. Arkadaşlar, elektrikli araçlarda kasko işini ne yapacağız? Ya bizler diğer sözleşme kasko poliçelerini ek maddelerle bu hizmeti almak zorunda mıyız diye geçen sene yola çıkmıştım ve maalesef tam olarak elektrikli araca dair bir kasko bulamamıştım. Sırf bu yüzden Tesla'mın arkasından yapılan bir hasarda daha Tesla ile anlaşması bile yapılmamış bir kasko kullanmam nedeniyle sadece 20 gün anlaşmasının yapılmasını bekledim. Sonrasında da 70 güne süren bir tamiratla 90 günde servisten çıktım. Bu sene bu kaskoyu tekrardan yenileyecekken acayip bir araştırma içerisine girdim ve sizlere de rehber olabilecek bir şekilde hangi şeyi seçtim, seçme kriterlerim nelerdi, sizler bir kasko poliçesi alırken nelere dikkat etmeniz lazım, bunları işleyeceğim. O zaman haydi gelin başlayalım. Kaskonun mutlaka elektrikli araçlar için üretilmiş bir sigorta poliçesi olmasına çok dikkat ettim. Bunların içerisinde dikkat ettiğim en önemli kılavuz, sizlere de birinci tavsiyem, aracın bataryasıyla alakalı nasıl bir muafiyet sağladıkları yönünde. Şimdi arkadaşlar, neoenerjik kasko, Neova sigortada diğer poliçelerden farklı olarak ilk 3 yıl 0, daha sonraki yıllarda da sadece %5 batarya muafiyeti sağlıyor. Yani bu ne demektir? Araç bir kazaya karışması durumunda ilk 3 sene içerisinde aynı bataryanın birebirini hiçbir muafiyet uygulamadan yerine takacağını belirtiyor. Diğer arabalarda ise böyle değil. Diyelim ki arabanız 2 yaşındaysa araçtan %10, %10, %20 takacağı pil fiyatının içerisinden bu tutarı sizden talep ederek geri kalanını karşıladıkları bir durumda. Ekseriyetiyle bu durum normalde içten yanmalı bir araç sigortasına eklenmiş ek teminatlar olmasından yöne olduğunu söyleyebilirim. Bu alanda ayrışıyor. Çok teşekkür ederiz. Şimdi arkadaşlar, kasko poliçelerindeki seçim kriterlerinizin arasında en büyük özellik bir kere bunun fiyatının ne olduğuyla alakalı. Ben mesela İMM'si 1.5 milyon TL olan başka bir markanın elektrikli araç sigortası olmayan bir tanesini %10 daha ucuza bulmuştum. Aldığım sigorta poliçesinin İMM'sinin sınırsız olması, yanında bataryasının 3 yıl içerisinde herhangi bir amortismana tabi tutulmuyor oluşu ve de 2 defa her sene Allah başa getirmesin. Diyelim ki burada aracım, gerçek bir durum bu arada, %12 pili kaldı ve bizim işimiz uzadı. Hava çok sıcaklaştı ve gittik burada mahsur kaldık. Şarj edecek bir olanağımız yok. Tabii ki 220 volt prizlerle falan uğraşabiliriz de başka bir yerde de olabilir bu. Yapmış olduğu anlaşmayla sizlere kadar minimum 50 kilometre ya da 10 kilowatt enerjiyi destekleyecek bir şekilde her sene acil çekici hizmetleri gibi acil şarj hizmeti olan bir sigorta poliçesi. Bakın bu çok kıymetli bir şey. Sadece elektrikli araca özel üretilmiş bir ürün ise bu.
Telefon açtığınızda gerçekten müşteri hizmetleriyle ben sigortamı almazdan önce 5-6 yerden fiyat teklifi aldım. Bununla alakalı özelleşmiş uzmanların olması işimizi çok kolaylaştırıyor dostlar. Ne demek bu uzmanlar? Elektrikli araçları tanıyor, Tesla'yı tanıyor, TOGG'u tanıyor. Tesla'yı yaptırılacak bütün servisleri tanıyor, parçalarını biliyor. Daha çok hasar üzerine yoğunlaşmış, otomotivde kasko üzerine yoğunlaşmış bir şirketten bir poliçe almanız durumunda servis hizmetlerinde yetkili servislerde Tesla'yı onarım garantisini aldığım için ben bu sigortayı tercih ettim. Neova Sigorta arkasında Kuveyt Türk'ün olduğunu biliyorum. Ben de Kuveyt Türk'ün zaman zaman danışmanlığa giden gerçekten kıymetli bir kuruluş. Türkiye'de de değerlerle çalışan iyi bir yer. Çok da arkadaşlarım da var. O yüzden onun yaptığı bir işe, adını hiç bilmediğim bir yer yapsa biraz uzak dururum ama arkada böyle bir isminin olması da benim için içimi rahatlattı açıkçası. Kasko poliçenizin fiyatı, benim fiyatımı söylesem size aynısını yapmazlar. Çünkü 10 yıllık sürücü geçmişinize bakıyorlar. Benim 10 sene içerisinde karşı tarafın suçlu olduğu işlerin haricinde herhangi bir kaza yok. Yani kendim ettim, kendim buldum, kazam yok. Öyle olduğu için sigorta şirketlerinin çalışmak isteyeceği birisi konumuna geliyorsunuz. Fakat şimdi elektrikli araçlarla alakalı hazır böyle bir poliçe bulduysa sevgili TOGG'cu, Tesla'cı, MG'ci arkadaşlarım ya da Mercedes EQ serisi arkadaşlarım, sizler de lütfen gitmeden önce Neova Sigorta'nın bu şeyini yapsanız harikulade olur. 15 gün içerisinde 2 defa kiralık araç kullanma teminatı var. Ve bana bunu şöyle dediler. Şu anda elektrikli araç dünyası yeni olduğu için parça tedariği ve konvansiyonel araçlar kadar servisten hızlı çıkmıyor ürünler. Öyle olduğu için de Engin Bey sizleri mahcup etmeyelim o zamanlarda. Biz 2 tane 15'er günden araba kullanma, kiralık araç verme teminatını mutlaka ekliyoruz dediler. Hal böyle olunca da gerçekten çok güzel bir artısı oldu. Şimdi sizlere tavsiye eder miyim? Benim bugün bu kaskoyla birinci günüm. Şu 10 kW mobil şarj deneyimini yapmak istiyorum. Yani arabayla bir yerde gideceğim, arayacağım bakalım hiç haberleri olmadan sizlere de çekip göstereceğim. Bu iş gerçekten çalışıyor mu? Beni 1 saat mi beklettiler, 2 saat mi beklettiler, yoksa hiç mi gelmediler? Sizlerle birlikte inceleyip görürüz. Bakalım el mi yaman, bey mi yaman? Güzel ışığı bulduğum zaman bir de makineyi deniyorum ya arkadaşlar. Şu anda XH2S'in bu arkayı flurlama falan güzel ışıkta. Burada da Osmo ile kendimi çekiyorum. Sizlere böyle farklı içeriklerle ulaşmak açısından çok güzel oldu. Özellikle Sezai abinin çayı ve gözlemesi, ablaların gözlemesi efsanedir. Çok güzel eski Anadolu Ege kültüründeki bir çay bahçesi demeyeyim. Burası da işte köyün meydanında, hem de şifalı bir suyu var. Şifalı derler. Özellikle böbrek taşı düşürmekle alakalı.
Gelin, geliniz. Eğer kaskonuz varsa da huzurla gelirsiniz. Böyle buranın tadını çıkarmak istiyorsanız, akşam eve huzurla kafanızı dayayıp uyumak istiyorsanız, ya arabayı bıraktım ne PPF'iymiş ne şeyiymiş kardeşim bir şey olursa kaskom var ya demenin güzelliği hiçbir şeyde yoktur. Bazı kişiler kaskolarla alakalı mesafeli olabiliyorlar. Ben ona onca yıl para ödeyeceğim vesaire. Sevgili arkadaşım, kasko o parayı geri almak için değildir. Kasko kaza yapmamak içindir. İşte benim şu anda 20. yılımmış kaskoculuk sisteminde. 20 yıldır kesintisiz birkaç arabamın kaskosu olması sebebiyle arkamda 3.3 milyon TL'ye satın arabanın full coverage'ı 15 gün iki taneden 30 günlük kiralık araç garantisiyle, pil garantisiyle, ondan sonra sınırsız İMM'siyle çok ucuz kaskolar çıkartıyorlar. Sakın öyle bir şeyler yapmayın. Gerçekten üzülürsünüz. Şey olursunuz yani, ağlarsınız. Bir ufak kaza şu anda ya 2-3 araba karışsa birkaç milyon TL tutuyor. Oldu ki kazalarda birisinin vefatı söz konusu oldu. Yani kaza bu arkadaşlar. Hepimiz bir gün engelli adayıyız. Hepimiz bir gün mahkum adayıyız. Allah korusun. Kaza da olsa, sizin sorumluluğunuzda da olmasa ya da ufak sorumluluğunuz da olabilir. Dalmışsınızdır, bir şeye karışırsınız. Hiç değilse kendinizi koruyacak şekilde kaskolanın. Bu alanda da işte belirttiğim yeni şirketler pazarda rekabeti destekleyecek, kendilerini farklılaştıracak çok enteresan ürünler çıkartabiliyorlar. Bunlar da siz de araştırıp bakın. Daha farklı içeriklerle sizlerle de olmak üzere. O zaman hoşça kalın. En güzel yarınlar sizinle olsun. Görüşmek üzere. Ne marka o araba?
Tesla.
Beğeniyor musun Tesla'yı?
Çok.
Ya.
Tanıyor musun sen, biliyor musun Tesla'yı?
Ben Hava haberlerde gördüm.
Bilmiyorum.
Ben o kadar çok araştırıyorum ki Tesla'yı. Çok seviyorum o yüzden.
Ha.
Çok sevdiğim için çok araştırıyorum.
Bindin mi içine hiç? Harbiden?
Ben bilmedim.
Hadi gel seni bindirelim.
İçinde virüs büyük bir ekran var.
Hadi gel.
Hadi sen de gittin hadi.
Ben de bilmiyorum.
Kapat kapıyı, bir de sen yap. Hadi. Bastırdın. Çektin. Çek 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 çek.
Allahu Ekber.
Atla içine.
Allah. Vites yok.
Lan vites yok.
Üstü cam tavan.
Ne?
Vites yok. Kilometresi nerede bunun? Kilometre saati de yok bak önde. Önde boş.
Estağfurullah. Bu nasıl araba be?
Debriyaj da yok. Ben de arkasına tövbe tövbe.
He.
Lan kapı açıldı. Kapıyı kapat bakayım.
Kapat bakalım.